Dikili Konuşuyor YouTube kanalına merhaba. Sevgili dostlar, Doğu ve Güneydoğu'da yaşanan e, depremden dolayı e, büyük bir üzüntü içerisindeyiz, acı içerisindeyiz. Bir sürü ölümümüz, yaralımız oldu. Allah'tan rahmet diliyorum ölenlerimize. E, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Şimdi e, depremin ilk gününden beri İZAKUT, İzmir Arama Kurtarma e, adına deprem bölgesinde görev yapan bir arkadaşımız, Dikili Çandarlı kasabasından bir arkadaşımız e, şu anda e, bugün veya yarın Dikili'ye gelecek, daha doğrusu Çandarlı'ya gelecek. E, üç beş gün içerisinde tekrar deprem bölgesine geri dönecek bu arkadaşımız. Arkadaşımızdan aldığımız bir mesajı var. Şöyle bir isteği var arkadaşımızın. En kısa sürede tekrar o bölgeye döneceğim e, ve bizlerden bir ricaları var bu arkadaşımızın. Nedir bu ricası? Depremde e, kimsesiz kalan, mağdur olan çocuklarımız için bir oyuncak kampanyası, yani oyuncak e, toplanıyor. E, bu arkadaşımız götürecek. Yani üç beş gün içerisinde tekrar geri dönecek, oyuncak götürecek oraya. Efendim e, oyuncaklar Çandarlı'da Trio Cafe Bar'da toplanıyormuş. E, isterseniz e, bu tür konularda yardımcı olma, olmak isteyen vatandaşlarımız, isterseniz Çandarlı'daki Trio Cafe Bar'a bırakabilirsiniz, götürebilirsiniz. E, isterseniz benimle e, irtibata geçip aynı yere tekrar sizin bağışta bulunacağız, e, oyuncakları götürebiliriz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz dört seksen yedi doksan dokuzdur. E, Trio Bar'a götüremeyeceğiniz, işte ben aldım oyuncakları ama oraya ulaştıramıyorum, e, siz ulaştırır mısınız derseniz bana, benimle iletişime geçip oyuncaklarınızı bana teslim edebilirsiniz. Ben hemen bu kısa zaman zarfı içerisinde e, Çandarlı Trio Cafe Bar'a oyuncakları götüreceğim. Efendim, bu konuda yardım etmek isteyen tüm vatandaşlarımıza e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, bir an evvel çocuklarımız için, oradaki mağdur olan çocuklarımız için e, oyuncak toplayabilirsek ne mutlu bize. En azından o çocukların gönlünü hoş tutmuş oluruz. E, onlara yardımcı olur, oluruz. Şimdiden ilginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum.